Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Nulls Brawl'da kutu açacağız. Daha demin yükledim. O video çekmek aklıma gelmedi. İlk kutuyu açtıktan sonra geldi. O zaman ilk 10 kutuyu açıp sonra bir tura gelelim. 4 yazdı. 2 çıkabilir bence. Evet, 2. Sen de çıktı. Lan daha ikinci karakter. Emz güzel. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Jackie çıktı. Bir dakika. Arkadaşlar yemek yap. Yemek yedin mi diye sorular o yüzden. Şimdi ilk efsanevimiz çıktığına göre onunla bir tura girelim. Bismillah. Lan daha demin bunun sezonu Mandy sezonuydu. Haydi bismillah. Emojilerin yeri çok farklı normale göre. Lan bu niye bu kadar az vuruyor? Tabii efendim. Ben bunu <laughs> keserim kesinlikle. Ulan ya senin seviyesi düşük olunca çok kötü oluyormuş. Ben niye tur... Lan ne oldu? Sezona ne oldu? Ben anlamadım. Sezon aniden değişti. Nani var. Şu gerçek değil, arkadaki gerçek. Lan Nani iyi ki arkadaş olduk ya. Bir de gülüyor. İnşallah hesap şimdi fullenmez de. Evet, hala full değil. Biraz pesten açalım. Krediyle bir şeyler. Bir Colt açalım da şuradan. Colt'u almak istiyorum. Gene Ender. Bu ne ya? Şu rozetler bende yok mu? Ay ben yanlışlıkla 1000 altın aldım. İstediğim savaşçıyı aç. Buradan şimdi gelirim ben. Bir Edgar'ı alırım. Ya da 1000 kredi mi alsam? 1000 kredi aldım. Arkadaşlar arkadaki sese bakmayın. <laughs> Kardeşim çizgi film izliyor. Telefondan. Şeker çikolata çok çok severim. Hep hep yerim. Şu oğlum kaç tane karakter açacağız lan daha. <laughs> Hepsini açtık. Ay. Efsanevi açılıyor. Güzel, iyi. Spike. Ben onu açana kadar çıkarırım. Buradan. Mega kutu açalım. Ulan be, şu zamanları özledim.
Bam. 6 yazdı. 2 karakter büyük ihtimalle ya da bir. En az bir. Ah. He, bu oyuna geldiği mega kutu, yeni mega kutulardan arkadaşlar. Aa, karakter geldi. Lan Colt zaten var. Ha, kostüm. Arkadaşlar şaşırdım. Bakalım. Karakter. El Primo. O orijinal mega kutu değil bu arada arkadaşlar. Orijinal lan, ben niye hiper açtım? 12 yazdı. Aa yok lan, Omega zaten. <laughs> İki karakter güzel ya da kostüm. Penny geldi. İlki karakterse diğeri de karakter. Evet. Dyna çok severim. Dynamike. Dynamike. Ya oğlum, ben niye yanlışlıkla hiper şarja tıklıyorum? Sinir oldum. Savaş kutusundan karakter çıkar mı lan? Ah be. Bir ara ben savaş kutusundan bir günde hem Leon hem de Penny galiba çıkarmıştım. Büyük açtım. Mega açtım 5. Şimdi Omega açtım. <laughs> Açacağım yani. Açtım. 11 güzel. En az bir karakter gelir bence. Aha. Tıkladım gitti. Charlie çıktı. İyi. İlk gizemlimiz. Çok güzel. Ulan bunlar nasıl gitmiyor? Bir dakika lan, ben buraya şifre yazmadım. Şey gelmiş, Nulls GG diye bir tane şifre gelmiş. Yani kod diyeyim. Ben bunu alacağım. Ne? Bir dakika. Hayır. Hayır, hayır. Arkadaşlar. Ben en iyisi hesabı <laughs> sileyim. Çünkü bütün karakterler geldi. Ben şunu silip geliyorum. Arkadaşlar, ben yanlış bir tuşa tıklamışım. En baştan yükleyip geldim. Bir de hileli uygulamalar veya modlu uygulamalar yüklemek isterseniz Happy Mod adlı uygulamayı Google'dan indirip onu kullanabilirsiniz. Mesela ben Nulls Brawl'ı oradan yükledim. Bir ara hileli Roblox açıyordum, uçuyordum falan. Ama en az 20 tane hesap banlandı. İsmim ne olsun? Ben orijinal şeyimdeki Brawl Stars'taki şeyi açacağım.
Ölümcül sol ayak. Bu benim orijinal Brawl Stars adım. Nalsa da aynısını yaptım. O zaman hadi biz biraz daha açalım kutu. Çıkan ilk efsanevi de gene tur atacağım. 3 karakter. Oha. Mortis. Severim. Gaz. Güzel. Arkada iki tane ayı koşturuyor. Sesleri duyuyorsunuz değil mi? 5 yazdı. Dynamike gene. İyi. Efsanevi çıkarana kadar açacağım. 6 yazdı karakter. Bul. Oğlum ses yapmayın lan. Video çekiyorum şurada. Ya ben niye hiper tıklıyorum? Neyse, güzel bu şeylerin. Gene 6 yazdı. Güzel. Aa, çıkmadı lan. <laughs> 6 mega kutu değil bu. Mega açalım. 5 yazdı. Mega. O internet çekmiyor ki. Şu an aslında Wi-Fi'nin yanındayım. Wi-Fi gitti sandım bir an. Arkadaşlar bu açılınca ben başlatırım videoyu, bir dakika. Arkadaşlar yüklenmeyince ben oyunu tekrardan açtım. İnşallah gene bütün karakterler gelmez. Haydi biz. Ha, hiper şarja basmışım ben. Şimdi ben illa o efsane 6 yazdı karakter geliyor. Dur. Mobizen uygulamasının olduğu yere tıklayacağım. Sol üst. Poco çıktı. Çok severim. Çok severim bu arada gerçekten. En sevdiğim karakterlerdendir. 8 yazdı. 2. 2 tane geliyor galiba. Yok, birmiş. Barley. Barley'i de çok severim. Orijinal şeyinde oyunda hiperi bile var. Üstten atıcı çok seviyorum ben. 8 yazdı gene. Karakter geliyor bir tane. Aa, gelmedi lan. Efsanevi gelene kadar açacağım. 5. Aha, El Primo. 10 yazdı. Gelir mi be? Haydi. Geldi. Rico'nun gözüne tıklıyorum. Jesse geldi. İyi.
Ben şimdi fullleyeceğim. Bir de arkadaşlar diğer videoda yeni hesapla geleceğim. Aa, 13 yazdı. Kaç geliyor? 3. 3 karakter. Tamam, Daryl 1. Güzel. 8 bit 2. Parlayan yere tıklayacağım. Nita 3. Güzel. O zaman ben bir tur atayım. Efsanevi çıkmadı. Sinir oldum ama. Bu sefer sözümü tutamayacağım. Neyle oynatsam? Ben Mortis'le oynayacağım. Seviyesini arttırayım. Aksesuarlar. İkisini de alacağım. Ama ben genelde şeyi, şu döneni kullanıyorum. Bir tur atalım sonra, hatta iki tur atalım sonra videoyu kapatacağım. Hemen sonra bir video daha çekerim. Videolar 10 dakikalık oluyor. Daha uzun olunca e-posta falan istiyor. O yüzden kısa çekiyorum ben. Şuradan şöyle. Şimdi şurada Lily var ya, tırstım. Aa, Fang geldi. Kes şunu, ben alıp gideyim. Kaç. Bu kadar. <laughs> Colt, Colt, Colt. Hem de Mecha. Şimdi orada bir tane Mandy var. Ya vur istersen, sıkıntı yok. Şimdi vay vay vay. Şurada Amber sıkıştı. Lily altı yüklü. Güçlü. Dolum olan yok. Şimdi şuradan bir Mortis daha geliyor. Aa. İnşallah orada. Lan ben gözüküyormuşum. Haberim. Aa, orada Lily var. Sıçtık. Ultisi de var. Ama duvarın arkasına geçersen ulti atamaz. Lily'nin ultisi duvarın içinden geçmiyor çünkü. Bak ya. Aa. Sen onu nasıl tutturdun? Evet lan, geber. Ay kaç. Kaç kaç kaç. Aa, öleceğim.
Edgar. Orada nasıl Edgar? Ya saklana saklana oraya mı saklandın? Hayır. Edgar, lütfen arkadaş olalım. Edgar, Edgar, hayır be. Neyse, dördüncü olduk. Video aslında iki tur atacaktım ama video çok uzun oldu. O zaman diğer videoda görüşürüz.